Şu uydurulan kelimelerden küçük bir liste. Türkiye Türkçesinde bu kelimelerden biri cevap. Uydurukça'da yanıt. Cevap değil. Azerbaycan'da cevap. Başkurt Türkçesinde cevap. Kazak Türkçesinde cevap. Kırgız Türkçesinde cevap. Özbek Türkçesinde cevap. Tatar Türkçesinde cevap. Türkmen Türkçesinde cevap. Uygur Türkçesinde cevap. Hani Türkleri birbirine yaklaştırıyordun, Türkçülük yapıyordun da bu Türk kavimleriyle yaklaştırıyordun. İkinci kelime, ehemmiyet. Uydurukça'da önem, ehemmiyet, önem verdi, ehemmiyet verdi. Azerbaycan Türkçesinde ehemmiyet, Başkurt Türkçesinde ehemmiyet, Kazak Türkçesinde ehemmiyet, Kırgız'da ehemmiyet, Özbek'te ehemmiyet, Tatar'da ehemmiyet, Türkmen'de ehemmiyet, Uygur'da ehemmiyet. Hani yaklaştırıyordu. Bu yaklaştırma mı, uzaklaştırma mı? Bu İslam'dan uzaklaştırma ve Müslüman olan diğer sair kavimlerden de uzaklaştırma. Normal Türkçedeki kelime hadise, uydurukça'da olay. Gene sayıyorum. Kâffeten bütün bu Türklerde ya vaka yahut hadise. Bunu internete koyacağım, oradan tafsilatını okursunuz. Hayat, yaşam. Bütün Türk unsurlarında hayat. Yaşam diyen hiçbir topluluk yok bizden başka. Hayal, imge. Uydurukçası imge. Nereden uydurdularsa. Bütün Türk memleketlerinde genel liste burada, hepsinde hayal. Hür, bağımsız. Hür, bağımsız. Bağımlı olmak, mukayyet olmak demektir. Bir millet imzaladığı muahedeyle bağımlıdır, mukayyettir. O muahedeye karşı bir hürriyeti yoktur. Ona uymak mecburiyetindedir. Hürriyet bu değildir. Tekayyüttür o kelimenin bağımsızlığın karşılığı belki olsa olsa. Ama bağımsız. Azerbaycan hür. Başkurtlar azat. Kazak Türkçesi azat. Kırgız Türkçesi hür. Özbek Türkçesi hür. Tatar Türkçesi hür. Devam ediyor.
Öteki kelimeler de sayayım size, sade kelimeleri. İnternette göreceksiniz ki hepsinde bizim attığımız kelime kullanılıyor. İhtiyaç, gereksinimmiş. İmkan, olanak, olanak. Olası değil diyor. Mümkün değil manasına da, muhtemel değil manasına da. Kanaat, kanı. Hepsinde kanaat. Bütün Türk memleketlerinde. Kelime, hele bu ne zavallı bir ifade. Sözcük. Böyle bir kelime kullanan hiçbir Türk unsuru yok. Sözcük, zavallı söz. Söz de ibare karşılığı olabilir, kelime karşılığı olmaz. Söz bir kelimeden ibaret olmaz. Söz söyledim dediğin zaman bir kelime söylediğin anlaşılmaz. Bir cümle söylediğin anlaşılır en azından. Ama cük, geçen hafta söyledim, tasgir ekidir. Küçültür, zavallılık izafe eder. Bu kelime zavallı mı ki sözcük oldu, zavallı söz. Mana, anlam, hepsi mana kullanıyor. Meram, amaç, maksat da amaç. Hiçbiri bizim kullandığımızı kullanmıyor. Mesela örneğin, bu örneğin Ermenicedir. Ermenice'de hiçbir Türk unsurunda yok. Miras, kalıt, kalıt. Kanunda geçiyor, hukukta geçiyor. Miras. Bizim gibi kullanan hiçbir Türk unsuru yok. Vakti almasın diye hepsini okumuyorum. İnternette bakarsınız. Milli, ulusal, kâffeten hepsi milli kullanıyor. Bizden başka. Ulus millet demek değildir. Ulus boydur kadim Türkçe'de.
Kadim Türkçeden gelen bazı kelimeleri de eğer kadim Türkçedeki gibi kullanmak istersen ondan da böyle bir rezalet çıkar. Ağacın aslı yağlıştır. Türkistanlı yağlış der. 1000 yıldır ağaç demişiz. Şimdi bunu yağlışa mı çevirelim? Onlarla beraber olalım diye bu kelimede. Sarının aslı sargıdır. Tavuğun aslı tüyüktür. Tavuk demekten vazgeçip tüyük mü diyelim? Bu ile dahi olsa, yani beraberlik için olsaydı dahi <coughs> bu yine milli kültüre ihanet olurdu. Liste böyle devam ediyor. Bunu internete atarsın Abdülaziz.
Eyvallah üstadım.
Görsünler.
Eyvallah.
Bu bir rezillik. Bu bir aldatmaca.